Ama siz...
Evet biz ya. Ya. Biz. Büyük sırrın sonunda açığa çıktı Cengiz. Her şeyi biliyoruz. Kirli hesabın tutmadı.
Bak buraya Cengiz Sayar. Günahlarının bedelini ödeme zamanı geldi. Hesaplaşacağız.
Bora. Bırak. Bu mesele Cengiz'le benim aramda. İkiniz dışarıda bekleyin hadi.
Olmaz anne. Bu adamın seni bir daha üzmesine asla izin vermem. Bırak ben hesaplaşayım şununla.
Bora hayır dedim oğlum. Benim şuram yanıyor. Ben içimi dökmeden rahat edemem. Bizi yalnız bırakın. Kudret, Bora'yı da al, dışarıda bekleyin beni.
Anne.
Madem öyle istiyorsun Seher, öyle olsun. Dışarıdayız biz. Bora, hadi oğlum.
Sen nasıl içine sindirebiliyorsun da bana hala abla diyebiliyorsun Cengiz? Nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorsun? Sen benim yüzüme nasıl bakabiliyorsun Cengiz? Sen benim ciğerimi söndürdün. Sen benim nefesimi kestin. Sen var ya, sen bir canavarsın. Sen daha süt kokan yavrumu benim kollarımdan koparıp aldın. Sen bana abla deme. Sen benim kardeşim değilsin. Sen benim düşmanımsın. Sen benim yavruma nasıl kıydın? Sen benim yavruma nasıl kıyabildin? Götürdün onu yetimhanelere attın. Benim evladım orada anasız babasız yaşarken, sokaklarda yatarken, dayak yerken, yarı aç yarı tok dolaşırken hiç mi aklına gelmedi? Benim oğlumu hiç mi düşünmedin? Sen burada kendi çocuklarınla eğlenirken, oynarken hiç mi vicdanın sızlamadı?
Abla bak.
Bana abla deme. Senin yüzünden analı babalı evladım yetim gibi yetimhanelerde büyüdü. Babası senin yüzünden hapislerde çürüdü.
Abla ben ne yaptıysam seni korumak için yaptım. Kudret sandığın gibi biri değil. O çok kötü bir insan.
Kes sesini!
Kudret kötü bir insan, sen iyi bir insansın öyle mi? Sen bizim hayatımızı çaldın. Ben Kudret'i sevdim Cengiz. Ben Kudret'i çok sevdim. Sen kim oluyordun da benim hayatım hakkında kararlar veriyordun? Ha? Sen beni sevdiğim adamdan ayırdın. Sen benim oğlumu anasız babasız büyüttün. Sen bize bir hayat borçlusun Cengiz Sayar. Sen bize koskocaman bir hayat borçlusun.
Demek kötü olan benim. Öyle olsun. Sen Kudret'i iyi bil. Bak Bora da yanında. Artık bir aradasınız. Mutlu ailenle sana iyi bir gelecek dilerim abla.